Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz yapboza biraz daha oyun efekti vereceğiz. Bunun için de timeline kısmını kullanacağız ve kodlama yapacağız. Evet, şimdi timeline kısmından Layer katmanına iki tane daha keyframe ekleyelim. Keyframe eklemek için sağ tuş insert keyframe de diyebiliriz veya F6 kısa da aynı şekilde yapabiliriz. Ve şimdi orta sekmeye gelelim. Yani ikinci frame'e gelelim. Keyframe'e ve dokümandaki bütün movie clipleri, sembolleri falan silelim. Ve burası şimdi arkadaşlar bizim oyuna giriş bölümümüz olacak. Ben buraya bir oyundaki kullandığımız yapbozun resmini atıyorum ve text tool ile ve de static text modunda oyuna başla diyorum. Ve bir tane daha yazıyorum. Hakkında diyelim. Bu hakkında normalde oyunlarda yoktur. Kullanım falan vardır fakat ben biraz bu tarz kodlamalardaki mantığı anlatmak için o şekilde bir sayfa açıyorum ve de buna son olarak da çıkış diyelim. Ve hepsini birer butona çevirelim. Butona çevirmek için butona çevireceğimiz yazıyı seçip F8 tuşuna basarak Convert Symbol sekmesini açarak oradan butonu seçip başla yazalım. Hatta başla bir diyelim. Buna da aynı şekilde hakkında bir diyelim. Buna da çıkış bir diyelim. Benim bu sonlarına bir koymamın nedeni Benim önceden ön olarak yapmış olduğum çalışmada butonlar oluşturmamdı. Evet. Şimdi sıra geldi kodlamaya. Hatta ilk önce hakkında kısmını da ayarlayalım. Bunun için de 3. keyframe'e gelip yine bütün her şeyi siliyoruz ve text aracı ile bir yazı yazalım. Bu oyun Sanalkurs adına Abdullah Akpınar, evet, tarafından hazırlanmıştır diyelim. Evet. Buna da bu sayfaya gelenin geri dönmesi için aynı şekilde text tool aracını kullanarak static text modunda birkaç tane yazı yazalım. Yani buna oyuna baş, oyuna dön diyelim mesela. Buna da menüye dön. Ve bunları da birer butona çevirelim. Bunun için Convert Symbol kısmını açıp bunlara da oyuna dön diyelim. Buna da menüye dön diyelim. Evet. Şimdi kodlamaya başlayalım. İkinci keyframe'e gelip dokümanın dışında bir yere tıklayıp kod bölümüne stop yazalım. Eğer bu kodu yazmazsak ne oluyor onu göstereyim ilk önce. CTRL Enter kısa ön izleme yapalım. Gördüğünüz gibi hiç durmuyor. Canlanıyor animasyon gibi. Bunun için stop kodunu kullanıyoruz. Ve şimdi oyuna başla butonuna kod verelim. Onun için on vi kodunu kullanalım. Ve iki tane süslü parantez, birer tane süslü parantez aç kapa yapalım. Ve prev frame diyelim.
Sonra hakkında butonuna gelip aynı şekilde on release süslü parantez next frame diyelim. Çıkışa da on release süslü parantez ps command quit virgül true true diyelim ve parantezi kapatalım. Evet, CTRL Enter tuşlarıyla kontrol edelim. Gördüğünüz gibi oyuna dönüyor. Fakat buraya geldiğime menüye mesela burada yapbozu bitirdiğinde bir tebrikler falan yapamıyorum şu an. Onun yerine menüye dön butonu lazım. Onu da birinci frame'e gelip menüye dön için yaptığımız butonu kütüphaneden seçip dokümanın üstüne atıyoruz ve kol değerini alfa yapıp 71 veya da 60 yapalım. Ve bir de kodunu verelim. Buna da aynı şekilde on release parantez next frame diyelim. Ve menüye dön kısmını biraz gizleyelim. Evet, şimdi oyuna dön butonuna kod verelim. Bunun için aynı şekilde on release süslü parantez. Evet, şimdi burada bir ayrıntıyı açıklayayım. Mesela oyuna dön bizde birinci frame'de, yani buradaki butondan iki frame geride. Bunun için ben buraya iki tane prev frame diyeceğim. Yani iki frame geriye gidecek. İleride olsaydı iki tane next frame yazardım. Yani kaç tane frame gerideyse veyahut da ilerideyse ona göre next veyahut da prev frame'leri ona göre yazıyoruz. Ve menüye döne de bir kod verelim aynı şekilde hızlı. Buna prev frame diyelim. Ve CTRL Enter kısalarıyla kontrolümüzü gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi başla butonu çalışıyor. Ve menüye dön buton da çalışıyor. Hakkında çalışıyor. Buradaki oyna dön aynı şekilde çalışıyor. Ve buradaki menüye dön'e bakalım. Bu da çalışıyor. Çıkış butonu bu şekilde çalışmaz. Çalışması için programı kapatıp bakmamız lazım. Evet. Zaten başka bir ayar yapmayacağız. Ama son olarak bir buradaki dokümanın arka plan rengini mavi değil de biraz grimsi yapalım. Değişiklik olsun. Ya da aynı şekilde buna da bir gri yapalım. CTRL S ile kaydedelim. CTRL Enter'a tıklayalım ve kapatalım. Programı da kapatalım. Ve kontrolümüzü gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi çıkış butonu çalışıyor. Oyuna başladı. Çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.